yirmi dört yaşındaki bıçaklı zanlı iki ayrı mahallede peş peşe dehşet saçtı. İzmir Karabağlar'da karıştığı kavgada bir kişiyi bıçakla öldüren saldırgan kaçmaya çalışırken bir başka mahallede de kavgaya karıştı. Burada daha iki kişiyi daha bıçakladı, birinin durumu ağır.
yirmi yedi suç kaydı vardı. İki mahallede iki ayrı kavgada dehşet saçtı. Birinde can aldı, diğerinde baba oğlu yaraladı. İzmir Karabağlar'da iki grup arasında kavga çıktı. yirmi dört yaşındaki bıçaklı saldırgan, otuz üç yaşındaki Selim Yağız'ı boyun ve karın bölgesinden yaraladı. Yere yığılan Yağız olay yerinde hayatını kaybetti. Bıçaklı zanlı kaçarken bir başka mahallede bu kez tartıştığı baba oğulla kavgaya tutuştu, ikisini bıçakladı. on dokuz yaşındaki Efekan Kelçe'nin durumu ağır. Katil zanlısı karıştığı son olayın ardından suç aletiyle yakalandı. Sorgusu sürüyor.